Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 2500 TL'lik bir kasayla en sevdiğim oyunda yine sizlerle birlikteyim canlar. 1800 liralık bir alımla başlayacağım. Bu sırada videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız cano, videoya bir beğeni bırakmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca biliyorsunuz ki videolarımı çalıyorlar. O yüzden çalıntı kanaldan değil orijinal yerinden izlemek için siz de YouTube'un arama kısmına gelip Kazino Güneş Yuva yazarak orijinal kanalıma ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Ayrıca Cano genelde şunu soruyorsunuz. Saat kaç, nereden oynuyorsunuz? Arkadaşlar saat şu anda bakayım. Göremedim. Saat şu anda 3.30 arkadaşlar gece. Ayrıca oynadığım yerde hemen aşağı indiğiniz zaman 4. sıradaki, bilginiz olsun. Sonra efendim ben duymadım, ben bilmiyordum olmasın. Bu da <laughs> reklamlar bitti, hadi bakayım. Oyuna fokus. Şimdi ne durumdayız, ne durumdayız bakalım. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Helal lan sana. Güzel. Şimdi şu money back'i aldık. Ufak tefek de bir karımız var. Oo. Nah ufak tefek. 1000 lira kar yaptık. Güzel. Alıma göre 10 numara. Cincik kebabı. Vur hemen bir tane daha. Vur seri vur. Yengen kurudu. Köz gönder. Ya da şey olsun. Yengen kurudu X gönder. <laughs> Hadi bak. Hadi bak. Şimdi canım buraya da aynı şekilde böyle bir 2800 falan filan civarı bir şey atsa 10 numara 5 yıldız. Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu izlerken ben saat 11'de canlı yayında olacağım. Haberiniz olsun. 11'de hepinizi canlı yayına da bekliyorum. Sonra demeyin ya ben duymadım, ben bilmiyordum. Ben de pişmandım, ben kabul etmem arkadaş. 11'de yayındayız dedik mi yayındayız. Toplanacağız. Aile yemeği hesabı. Kaçıran atılır. Haberi olsun. Oy yapma oğlum. Bunu bana yapma güzelim. Bak 2 gündür bana şunları gösterip gösterip vermiyorsun bak. Harbi yiyeceğim anneni senin ya. Al 2400 all in. Patlarsa bittik. Patlamaz ya. Bence patlamaz. Zor yani patlamaz. Ben ihtimal vermiyorum. Düşük bir ihtimal. Bence ödeyecek.
Kanka galiba battım ya. Her şeyi söylemeyi unuttum. Günün kaçıncı oyunu falan diyorsun. Bu ilk oyun arkadaşlar. Bugün herhangi... Aa güzel. Tamam. Şurası money back verecek muhtemelen. Günün ilk oyunu, herhangi bir yatırım yapmadım gün içinde. Öyle takılıyoruz işte ufak minik. Çıpıl çıpıl. Kasada zaten bir tane batırdığımız kasanın artığı bir. <laughs> Yayın izleyenleri biliyor. Money back alamadık mı ya? Almışız. Almışız da. Nasıl katlayacağız yav? Bunu nasıl arttırabiliriz iyi? Kanka bilmiyorum ya. Bonanza'dan böyle iyiden iyiye soğumaya başladım var ya. Ufaktan ufaktan midem kalkmaya başladı şu oyundan ya. Mal mal hareketler. İyi güzel. Güzel. Çok böyle randımanlı olmasa da en azından şu 2400 bandını bir açtık kanka. Bir 3200'lük tam alım yapabiliriz en azından. Bu iyi. Bunun olabilitesi var. Bu okey. Hadi güzelim boş dönme ya. Şuraya at bir 2-3x artık be. Kaçıncı alımdayız be hadi be. En sonunda isyan ettin. Başkanın anası. Güzel. Şimdi kaç ettik? 4 kişi 4 805 5K kasa. 6'ya düzler mi? Zor. Yo, reset geldi. Düzleyebilir. Hadi oğlum. Bir K'lık bir oyun. Bir tane ya. Bir spinde bir tane bir K'lık. Takla atacaksın. İşimiz bitecek. Hadi. Yapmadı yala. 5200'de bıraktı ya. 3200 alak. Yapmadı. İnada bindiriyor. Bındırdıkça bındırdı. Ya şu ilk 5 spin ödemediğinde direkt var ya. Tüylerim diken diken oluyor kanka. Diyorum ki tamam yani bu alım gitti. İlk 5 spin gerçekten önemli Cano. Yani ilk 5 spin ödemedikten sonra ilerisinde ödemesi gerçekten çok düşük bir ihtimal. Mini minnacık bir ihtimal. O yüzden çok korkutuyor. Genelde ilk 5 spin ödemediği zaman sıçıyor çünkü.
Oy, elman var mı peki be? Ha, oğlum. Neyse. 4200 yapalım bakalım. Ama bir tane patlamalı ya. Hiç tat vermedi lan oyun. Vallahi hiç tat vermiyor şu an ya. Aman gibi. Kazanç yok kanka. Olduğum yerde sayıp duruyorum ya. Tamam, güzel. Hala istediğim kazancı alamadım. Ve gene bir patlayan el. Allah billahi ya. Strese soktu ha. Hard stres, hard kapitalizm, all in. Yani 7 dakika oldu kanka. 2400 ile girdim. Kasa 5'i zor gördü ya. Böyle oyun mu olur oğlum ya? Ver de gidek. Ver de kaybolayım ya. Güzel jelibon geliyor. Çarpan ne durum? Bir tane büyük lan buraya. Allah Allah Allah. Gene ana kasadayım. Kafayı yersin. Yok, ana kasaya döndük. Hayırlı uğurlu olsun. Valla döveceğim. Çok yani doluyorum. Şu anda şişiyor. İçimde yükleniyor. Az sonra patlayacak. Bir bunaltı bir daraltı geldi bana. Güzel. İlk spinde kombolu. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Verdim böyle. Verdim kaçtım. Verdim kaçtım. Boş dönme yavrum evladım. Boş dönme çocuğum.
Kanka patlatacak gibi ya. Vallahi patlatacak gibi. Ödeyecek gibi durmuyor. Böyle elma ver buraya. Nice. Yeşil de... Hadi lan bir de erik ver buraya. Güzel. Tamam, hiç yoktan iyi. Şurası verdiğimizi aldık. 703 küsürümüz var gene. İdare edeceğiz, bakacağız. Güzel verirdik buraya. Güzel. At bunu ikinci bunu oraya. At onu lan. Neyse güzel. Geri 5K bandına yakın olduk yine ya. 5200, 5500. Yok dayı olmuyor. Alıyorum alayım 5400. Olmadı, yapamadım, adam gibi vuramadım. Diyemedim. Gitme diye. Ver. Ver, verdin, verdin, verdin. Hadi mavi oğlum. Güzel. Ha, devam etmez. Güzel, tamam. Okey. Güzel başlangıç. 2-300. Hadi lan. Hadi lan artık. Vallahi bunu aldım kanka, içim sıkıldı ya. Aha baba geldi. Tamam, bitti. Bitti. Bu kadar ya. 10 dakikada uğraştığım şey bu mu gerçekten be? Nice. Güzel. Tak 20k bu kadar ya. Ver bir 4 daha üzerine hemen. Hemen üzerine bir 4 daha koyuyorsun. Kasaya 10x atıyoruz ve çıkıyoruz. Hadi bakayım. Atmasam da çıkıyorum bu arada da var. <laughs> Daha devam etmem. O bambaşka bir konu. Güzel almışken kaçacaksın kankam. Bak mis gibi. Tak tak. Güzel. 4'ü de aldık. Kasa 10x. Jübile elimiz geldi arkadaşlar. Sonunda 10 dakikalık eziyetin sonunda zor da olsa <laughs> vurgunumuzu yapmayı başardık. Hanemize hayırlı olsun. Yordu mu? Yordu. Yapamazsın ne demezsin diyenler olmuş. Babalar sözünü tutar arkadaşlar. John'u burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saat 11'de canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.